Türkiye deyince ne hissediyorsun?
Şöyle, en çok özlediğim şey Türkiye'de tabii ki de ailem. Hani ailemle bir sofrada bir arada olmanın sıcaklığını çok özlüyorum. Onlarla konuşmayı özlüyorum. Her gün böyle biraz Türkçe konuşmayı da özlüyorum açıkçası. Çok sıcak hissediyorum oraya geldiğimde. Hani sanki böyle Türkiye'ye geldiğimde hani bir ayrı bir kokusu varmış gibi hissediyor. Ev kokusu gibi. Ama bir de Türkiye'nin en çok
Bir daha söyler misin? Çok hoşuma gitti. Türkiye'ye geldiğinde kokusu var.
ev kokusu. Evet. Ev kokusu.
Ev kokusu.
Aynen kokusu var.
Bunu sen söyle. Bir daha.
Yani gerçekten böyle hani sanki Cenevre'ye geliyorum, iniyorum Cenevre'ye hani böyle her şey değişiyor. Hani böyle kokusu değişiyor. Çok iyi geliyor bana nedense böyle Türkiye'den uçaktan böyle indiğimizde hani o ilk aldığımız nefes var ya, işte ondan biraz bahsediyorum. Türkiye'de esasında en çok sevdiğim şey şu. İnsanların vatanına duyduğu içten ve tarifsiz bağlılığı çok seviyorum. Çünkü mesela İsviçre'de bu çok görünmüyor. Yani benim için gerçekten hani milliyetçilik dışlayıcı bir kimlik değil asla. Ama tam tersi hani köklerine saygı ve geçmişine minnet ve ait olduğu topraklarla sadakat etmek demek benim için esasında. Yani o yüzden fiziken biraz ben de hani böyle birazcık milliyetçi <laughs> olduğum için fiziken ne kadar uzak olsam da Türkiye hep kalbimin baş köşesinde oluyor ve orası da benim için sadece bir ülke değil.
Harika.
Bana güç veren hem de ilham veren bir yuva yani. <laughs>
Tüylerim diken diken oldu. Vallahi gözlerim doldu.